Merhaba dostlar, merhaba YouTube. Bugün sizlerle bir takipçimin telefonunu tamir edeceğiz. Kendisi bana YouTube'daki bir videoma, batarya ekran değişim videoma yorum yapmıştı. Daha önce bataryası şişmiş, ekranını çatlatmış, batarya değiştirmek istediğinde yüksek bir fiyat istemişler. Ondan dolayı bana yardımcı olur musun dedi. Şu an küçük bir kanal olduğumuz için ben de kendisine yardımcı olmak istedim. Şimdi dilerseniz gelin batarya değişim videosuna geçelim. Batarya yüksek amper bir batarya. Bu bataryayı ben 70 TL'ye Sirkeci'den aldım. Normalde internet fiyatı da 110 TL. Bakıyorum üzerinde yazıyor mu diye ama. Evet yazıyor. Bakın burada da belli oluyor zaten. Yüksek amper olduğu. Bakın tekrardan göstereyim size. Kamera netliyor mu bilmiyorum ama. Yani yüksek amper bir batarya arkadaşlar. Şimdi telefonumuzu açalım altından. Daha sonra bataryamızı ilk önce deneyelim. Denedikten sonra jelatinini söküp telefonumuza takıp işlemi bitirelim. Şimdi bu tip bataryaları alırken her zaman jelatinlerini sökmeden önce ilk önce deneyin. Çünkü eğer denemezseniz ve daha sonrasında bir arızası çıkarsa jelatini söktüğünüz zaman artık herhangi bir garantisi kalmıyor maalesef. Arkadaş bunu daha önce şiştiği için ekranın çatladığını söyledi ve telefoncuya götürmüş. Telefon kullanılabilir durumdaymış batarya şiştiğinde de. Telefoncu da bunu açmış. Ondan sonra demiş ki bunun demiş bataryası 180 TL normal bataryası. Yüksek amperli istediği zaman arkadaş da, miliamperli istediği zaman arkadaş da o zaman 250 TL'ye çıkacağını söylemiş. O da internetten biraz araştırma yapmış. 110 TL, 100 TL gibi fiyatlara görmüş yüksek amperli bataryaları. Bunun çok para olduğunu söylemiş. Kendisine 180 TL'yi normal yüksek amperli yaparsa yapmasını istemiş. O da yapmamış. Şimdi cihazın kenarlarında gördüğünüz gibi bazı yapışkanlar kalmış. Önceki bataryanın kendi yapışkanı var. Şimdi öncelikle bir bataryayı denemek için batarya plakasını sökelim. İlk önce bir ucumuzu değiştirelim. Bu arada tornavidam Xiaomi Wowstick. Şarjlı bir tornavida. Her alanda işimi görüyor gerçekten. Maşallah var yani. Bu pet de üzerine vidaları koyduğum pet de mıknatıslı bir pet. Ve nasıl söktüysem aynı şekilde koyuyorum ki uzunluk kısalık farkından dolayı anakarta zarar verebiliyoruz geri taktığımızda. Şimdi bataryamızı bir takmaya çalışalım, bir deneyelim. Evet, takamadık. <laughs> Evet, oturdu. Şimdi bir açalım cihazımızı. Telefon kurulum ekranında. Şimdi bir kurulumumuzu yapalım. Ondan sonra geri geleyim ben. Hemen. Kurulumumuz tamamlandı. Şimdi bir pil sağlığına bakmak istiyorum arkadaşlar. Pil sağlığı %100 olmayabiliyor bazen. Bataryanın beklemesine göre ömrü değişiyor. Bunda %100 gördüğünüz gibi. Şimdi eğer pil sağlığı %100 değilse bu bataryayı götürdüğümüz zaman iade edebiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Çünkü üzerinden herhangi bir şeyini sökmedik. Yani üzerindeki jelatinleri duruyor. Şimdi bataryayı tekrardan sökelim. Jelatinini söküp tekrardan montajını yapıp telefonumuzu kapatalım. Arkadaşlar dediğim gibi şu an için yeni bir kanalım diye yapıyorum. Önceki yapışkanın durumu gayet iyi. Buna yeni bir yapışkan yapmaya hiç gerek yok. Üzerindeki yapışkan durumu iyi. Bu yapışkan vardı ama gerek yok takmaya. Bence gereksiz. Şimdi bataryayı söküp takalım. Ha dediğim gibi arkadaşlar, hani şu an ufak bir kanal olduğum için bu değişim işini kabul ettim. Normalde ben tamirci değilim. Herhangi bir şekilde tamir işlemi yapmıyorum. Tekrardan bakayım. Bakın görüyor musunuz? 3690 miliamper. Daha net bir şekilde görün. Yani bu 1,5 günü rahatlıkla çıkartacak bir batarya. Tabii kullanımınıza da bağlı. Sürekli PUBG oynarsanız çıkartmaz arkadaşlar. Ama siz normal kullanım yapıyorsanız 1,5 günü rahat rahat çıkartır. Şimdi buradaki amaç kendiniz öğrenin, kendiniz bunun değişimlerini yapın arkadaşlar. Şimdi buna adam demiş ki 180 TL'ye bu bataryayı tak. Adam kabul etmemiş. Şimdi ben bu bataryayı 70 TL'ye aldım sirkeciden. Hadi çıkıp sirkeciye gitmeye vaktiniz yok diyelim ki internetten sipariş verdiniz. 100 TL ile 110 TL arasında var. 70-80'e de vardır belki. Ben çok fazla araştırma yapmadım. Takipçimin söylediğini söylüyorum ben size. 70 TL'ye aldım. Herhangi bir işlik yok. Toplamda 10 dakikalık bir iş. Gördüğünüz gibi çok da basit bir iş. Bir tane tornavidanızın olmasına bakıyor. Tornavidanız da yoksa 20 lira 25 liraya güzel setler satıyorlar. Onlardan bir tane alıp gene yapabilirsiniz bu işlemi. Çünkü bunun için illaki bendeki gibi bir şarjlı tornavidaya gerek yok. Şimdi cihazımızın işi bitti. Kapatıyorum.
Son bir test daha yapacağız. Bu arada 1000 abone olmaya çok yaklaştık arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ederim. Eğer abone olmadıysanız, abone de olursanız çok sevinirim. Bu iPhone'lardaki alttaki vidaların ucu farklı oluyor. İşte bunların anahtarı farklı, içeridekiler farklı. O yüzden böyle Xiaomi Wall Stick'te bütün uçlar var. Ve bayağı yararlı oluyor yani. Bütün cihazları açabiliyorsunuz. Huawei, Oppo, Samsung. Aklınıza gelen bütün cihazları açabiliyorsunuz. Şimdi işlem bitti. Tekrardan bir pil kontrolü yapalım. Yanlış girdik. Evet, %100 gördüğünüz gibi. Yüzdesini de açalım. %49 şu an. Yani bu normalde bunlar %70, %80 şarjı geliyor. Eğer %70, %80 şarjdan sıfıra inmişse anlayın ki o batarya bayağıdır beklemiş durumda. Bu videonun da sonuna geldik. Bu dediğim gibi takipçimin cihazıydı. Kendisi bana ilk önce videoma yorum yaptı. Daha sonra ben kendisine mail atmasını söyledim. Bana mail attı. 250 liralık işlem yerine şu an sadece 70 TL batarya parası alacağım ben kendisinden. İşçilik olarak bir şey istemiyorum. Bir de kargo parasını gelip gidiş kargo parasını ödeyecek. Kendisi de öğrenmiş oldu batarya değişimini. Sizler de öğrenmiş oldunuz. Kendinize iyi bakın. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın.